Selamun aleyküm. Gündem belli. Gündem Gazze, gündem Filistin, gündem İsrail. Nasıl, nereden başlayayım? Ben şuradan başlayayım. Bakın. Biz tüm Türk milleti olarak tüm kardeşlerimizle birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Kardeşlerimiz nedir? Kardeşlerimiz şunlardır. Bakın. Tüm Sibirya'daki Orta Asya diye bildiğimiz aslında Türkistan olan bölgedeki Türkler, Sibirya bölgesi, Doğu Türkistan, tüm Türkistan yani Orta Asya, Kazakistan'dan tutun da Azerbaycan'a kadar, Güney Azerbaycan'a kadar, İran'daki Türkler, Karabağ, ne bileyim Kırım, bütün buralar, Anadolu, Balkanlar, hatta biz bunun içine Bosna'yı, Arnavutluğu bile, Arnavutları bile de aslında katıyoruz. Biz Türk milleti derken illa dine de bakmıyoruz, kimliğe bakıyoruz. Kimdir Türk? Aslında Bulgarlar da Türktür. Kimdir Türk? Diyorum ya, Dağıstan, ta oradaki Tatarlar, daha gidin Doğu Türkistan'a Uygurlar. Ya Türkler çok büyük bir millettir. Ha, çoğunluğumuz şu anda Müslümanız. Evet, elhamdülillah. Hanefi mezhebinden, hatta Sünni mezhebindeniz de ben kendim o kadar da aslında şu anda Sünni Alevi ayrımı yapmak istemediğim için aslında çok da belirtmiyorum öyle şeyleri. Ama yani kendimizi bildiğimiz bile öyleyiz. Ama benim gözümde Alevi'nin, Sünni'nin, Şii'nin hiçbir farkı yoktur. Yok ben bu Şii'dir, Alevi'dir, buna gitsin Şiiler yardım etsin, şöyledir, bu Sünni'dir, böyledir, öyle bir şey yok yani, öyle bir şey olamaz. Mezhep, yani Peygamberimiz aslında mezhebim benim peygamberimin mezhebidir. Aslında öyle demek lazım. Kur'an'daki İslam'dır. Çünkü bu mezhepler daha sonradan çıkmış ortaya. Yorum aslında ya, yorum. O yüzden şimdi Müslüman Türkler olduğu gibi, yani olduğu kadar da olmayanlar da var. Yani şu an ne yazık ki ülkemizde çok aşırı fazla deist, ateistler de çoğaldı. İşte birileri yanlış, Müslümanlığı yanlış tanıttığı için, Müslümanlığı yanlış yaşadığı için ve insanlara yanlış dayattığı için onun millet oradan soğudu, soğuyor. Nasıl ki birileri Atatürk'ü yanlış tanıtıyor, yanlış dayatıyor. Bu kez başkaları da Atatürk'ten soğuyor. Bu kadar basit yani. Bu çok kötü bir olaydır. Ve bu yüzden ne yazık ki insanlar dinden soğanlar çok fazla ve bir taraftan da Atatürk'e nefret edenler çok fazla. Çoğalıyorlar.
Ama gene de çoğunluğu Müslüman ülkemizde. Ama Müslüman olmayan, Hristiyan, Ortodoks Türkler de var bildiğim kadarıyla, Yahudi Türkler de var. Devletleri de var bunların. Onun için biz bütün bu Türklere sahip çıkmak zorundayız. Bu bir. Bu Müslüman olmayan Türkleri, yani Yahudi olsun, Hristiyan olsun, biz bir kapı olarak görmeliyiz. Onlar bizim için bir aracı olması lazım ki nitekim oldular da. En son o bir olayda Türkiye'ye karşı bir şey olmuştu. Şimdi tam olayı hatırlamıyorum ama bu Ortodoks Türkler o zamanki işte Rusların orada, çünkü bunlar yaşıyor. Ruslara değil de bize arka çıktılar. Mesela diğer mesela Macarlar, Hungary diyorlar ya, işte bu Atilla'nın torunları. Onlar da Avrupa'da Avrupa Birliği bizi kınamak istedi. Bunlar karşı çıktı. Bunlar da Hristiyan. Yanlış bilmiyorsam. Tabii onlar da Hristiyan. Onlar da yine onlar değil de bize sahip çıktılar. Yani dindaşlarına değil, ırktaşlarına sahip çıktılar. Aynısını işte Rusya'daki o Türkler yaptı. Ve böyle Yahudi Türkler de var. Yani illaki kardeş dedik mi din aynı olmak zorunda değil. Çünkü din bir seçimdir ama kimlik gerçekten kaderdir. Şimdi gelelim diğer meseleye. Dindaşlarımız da, yani din kardeşlerimiz de yok mu? Tabii ki var, olabilir. Niye olmasın? Din kardeşlerimiz de olur ama ne yazık ki bunu Araplar için söyleyemeyeceğim. Neden? Çünkü Araplar her zaman bizi arkadan vurmuş. Her zaman Türk milletini kıskanmış. Ve onu geçtim, bunların din diye yaşadığı, yani İslam diye yaşadıkları İslam değil. Bunlar İslam'ı dünyaya çok yanlış tanıtan, İslam'dan milleti tüm dünyayı soğutan, ne yazık ki Türkiye'deki şu andaki zihniyette Türk insanları İslam'dan, dinden soğutan zihniyet işte o Arap sevicileri olan zihniyet. Yani bunlar Arapları o kadar çok seviyor ki Arap kültürünü kendi kimliği, dini olarak saymak istiyor. Bunların hedefi kimlik kalksın, ümmet adı altında yeni bir millet yaratılsın diye. Bu Osmanlı'yı daha yeni arkadan vurdu bunlar 100 sene önce. Öyle bir şey olmaz. Osmanlı halifesini dinlemediler. Osmanlı halifesi dedi ki, hani o padişahı, sultanı, Filistin Yahudilere toprak satılamaz dediği halde onu kimse takmadı, toprak satıldı. Ve sonra Osmanlı arkadan vuruldu, Osmanlı oradan kovuldu ve bunlar da topularını almaya başladı her şeyin. Ve yavaş yavaş devletçiliği kurdular orada. Ve şimdilik bir gerçek var. İsrail gerçeği var orada ama bir Filistin gerçeği de var. Bunlar ikisi birbirini tanımadıkça bence burada hiçbir zaman barış olmayacak. Ha, biz de onlara yardım edemeyiz. Çünkü Atatürk de dediği gibi Türk evladının artık o Arap çöllerinde kanı akmayacak. Kaldı ki bunlar zaten ne yazık ki bunu hak etmiyorlar zaten. Çünkü halen Ne yazık ki bu Filistin davasını güttüğünü söyleyenler, Hamas falan, o Filistinler Türk bayrağı yakarlar, Ermeni soykırımına sahip çıkarlar, Karabağ'da bize karşıdırlar, Kıbrıs meselesinde bize karşıdırlar, Asala konusunda, PKK konusunda aklınıza ne gelirse hiçbir davamız yanımıza değillerdir ki halen da değiller. Biz o halde zalimlere karşı orada ölen mazlumlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Hala çalışıyoruz ama ne hikmetse bu sefer zalimliği yapan kendileri oldu. Onlar da gitti. Suçsuz insanlara veya suçsuz olmayabilir ama yine de silahsız insanlara saldırdı. Allah'ın emrettiği din bu mu? Bizim Yüce Rabbimizin bize emrettiği din bize saldırıya uğradın mı kendini savunmanı emrediyor. Türk askeri hiçbir zaman savunmasız bir yere ateş etmez. Kimseyi öldürmez. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da buna belirtti. Kendi bizim siyasetçilerimiz de bu konuda biraz güzel konuşmalar yaptılar. Aşağı yukarı da aynı düşünceleri paylaştılar. Evet, bu yanlıştı. Kimden olursa olsun terör terördür. Bazı hocaların dediği gibi yok bu insanlar çok eziliyordu, mecburdular geri vurmaya gibi öyle bir bahane de olmaz. Yani terörün bahanesi olmaz Allah aşkına. Çözümünü başka ararsın. Onu geçtim. Sana sahip çıkmak isteyen bir Türk milleti varsa o Türk milletinin de yanında olursun her konuda. Ama diyorum ya, dedem bize arkadan vurmuş. Sen de bir gün dahi halen bize karşı duruyorsun. Ama bizim içimizdeki bazı asalaklar da ne yazık ki öyle demem gerekiyor. Arap sivriler de bunları dile getirdim veya buna rağmen bunlara sahip çıkmadım mı o et sen din düşmanısın, dinsizsin, sen nasıl böyle dersin? Ya siz kafayı mı yediniz kardeşim? Size düşmanlık yapan bunlar. Sanki biz diyoruz ki İsrail'i sevelim, İsrail'i sevelim de demiyoruz ki. Ama biz diyoruz ki biz bu konuyu bunlar için çözemeyiz. Bunlar bir kere bizim kendi konularımızı çözmemiz için bize destek vermiyor. Biz bunların konusunu nasıl çözelim? Ki bize kim onun garantisini verecek ki biz bunların konusunu çözdüğümüz zaman yarın biz arkadan yine vurmayacaklarını? Yani bu konu çok şey bir konu. O yüzden şunu diyorum işte, kardeşlik evet din kardeşliği olur ama böyle olmaz. Din kardeşliği nasıl olur? Gelirler Atatürk'ün o çizdiği yol var ya, işte önce bunu tabii Türkiye'nin içindeki Atatürk düşmanlarından önce bir kurtuluruz. Türkiye'nin içinden önce bunu bir başarırız. Birleşiriz Atatürk'ün yolunda ve bu konuda yürümeye başlarız. Onun üzerine de bu tüm Arap dünyası olsun, tüm Müslüman İslam dünyası olsun hepsi Atatürk konusundaki düşüncesini değiştirir. Bir kısmı işte. Ve Atatürk'ün çizdiği yoldan Türkiye'nin liderliğinde, Türkiye'nin peşinden ve tabii biz Türk Birliği'ni kurmuş olmamız lazım o zamana. Peşimizden gelirler. İşte o zaman İslam dünyası ayağa kalkar. Kur'an'daki İslam yaşanır. Gerçek İslam. Dünyada artık kimse İslam'ı terörle eşitleyemez. Ne İsrail'in oyununa düşürülebilir ne Amerika'nın. Şu anda çünkü bence İsrail'in çok büyük oyunu dönüyor. Ve hatta bu büyük Orta Doğu projesi var ya, işte o büyük Orta Doğu projesi bizim bir de hep uyardığımız. İşte bence Bu proje o proje. O projenin şu anda asıl şeyleri yapılıyor. Büyük Orta Doğu Projesi hep uyardığımız şu anda işleme koyuldu tam anlamıyla. Ne yazık ki bunun içinde de o Büyük Orta Doğu Projesi'nin BOP'un eş başkanıyım diyenler buna bir güne kadar hizmet etti. Ha belki şu an hizmet etmeyebilirler ama ne yazık ki herkes buna bir nevi hizmet etti. IŞİD'in kurulduğunda da, Saddam'da da, Bin Laden'de de, Kaddafi'de de, ne bileyim aklınıza kim geliyorsa, Suriye konusunda da, Irak'ta da, her yerde. Ki en önemlisi bu Müslüman, ne derler bu işi de Müslümanlığın kendine şey görenlere, bunları kuranlar, bunlara İslam'ı kötületenler. Çünkü bunlar hep böyle terör örgütleri yüzünden İslam çok kötü bir noktaya getirildi. Ve şu anda da Filistin tüm dünyanın gözünde mazlum olarak görülürken, ki o da zorla görüyordular. Bütün Filistin oradaki bütün o Gazze'dekilerini hepsini terörist muamelesi görmeye yol açtı şu anda bu. Ve bu bence İsrail'in işine yaradı. Ve Büyük Orta Doğu Projesi'nin tam da sonuna gelmiş olduk. Hatta Netanyahu ne demiş galiba, Orta Doğu'nun sınırlarını değiştireceğiz. Tam da işte Büyük Orta Doğu Projesi. Yani gel de sövme. Senelerdir, 10 senedir, 20 senedir bunu haykırıyoruz. Yani ben buradan onun için benim kendi görüşüm, çok siyasete girmeden ben birileri gibi Recep Tayyip Erdoğan'a saldırmayacağım. Çünkü şu anda doğru tutumda. Bence Recep Tayyip Erdoğan gerçekten samimiyse, ki artık bence o da çoğu şeyi yanlışlar yaptı. Çoğu şeyi ama o da farkında bence artık gördü ve yanlış yapmak da istemiyor belki. Bilmiyorum artık orayı göreceğiz. Ama samimi ise artık gerçekten Sinan Oğan'ı, Ümit Özdağ'ı ve Türkiye'de bu konudaki gerçek üstadları, profesörleri, bu konudaki bilgili insanlar, yani kendi yanındaki sadece İmam Hatip'ten çıktı diye veya sadece Atatürk düşmanı diye yanına aldıkları insanları artık bırakması gerekiyor. Bu Atatürk düşmanlığını en başta kendisi bırakıp Türkiye'deki insanlara bunun yanlış olduğunu artık hatta en başta Erdoğan demesi gerekiyor ki belki İslam dünyası öyle uyanır. Çünkü İslam dünyasındaki bu Atatürk düşmanlığı yüzünden Batı öyle bir güç eline aldı ki tarikatların içine sızdı, terör örgütleri kurdu. Hep Atatürk düşmanlığı üzerine yapıldı her şey ve İslam dünyası bu yüzden zayıflatıldı. O yüzden biz derhal birleşip Atatürk'te buluşup Atatürk'te birleşip Türk dünyasında Türk Birliği'ni kurup ve daha sonra da Araplar da eğer gerçekten adam gibi işin içine dahil olmak isterse Türk Birliği'nden sonra Türk İslam Birliği'ni de kurup, ama her zaman temkinli olarak, dikkatli olarak onlara hiçbir zaman bel bağlamadan, çünkü güvenmiyorum. Biz güvenmiyoruz bunlara. Ne yazık ki Araplara güvenemiyoruz. Birlikte dünyaya barış getirebiliriz. Dünyadaki sistemi değiştirebiliriz. Çünkü kapitalizm çöküyor. Zaten boşuna bu Orta Doğu projesi yapılmaya çalışılmıyor şu anda. Bir de Orta Doğu'nun da savaş daha da büyürse, zaten dediğimiz gibi bu dünya savaşına gitti ki dünya savaşının ortasındayız. Bu siyaset de geçti artık. Siyaset üstü bir şey. Halen birileri AK Parti'yim, CHP'liyim, MHP'liyim diye şey yapıyor. Ya artık onu bir geçin ya. Biz siyaseti bırakalı çok oldu. Ben buradan MHP'nin de dedi kızdığım şeyler var. Bahçeli'de de kızdığım şeyler var. Ne, mesela Bahçeli'de kızdığım şeyler ne? En önemlisi o yaştasın hala. Ya bırak Sinan Oğan gibi birini başa. MHP tek başına en az %40'dan başa gelsin. Bir dahaki Cumhurbaşkanı Sinan Oğan olsun. Neden ya? Neden yapmıyorsun? Görüyorum ki Recep Tayyip Erdoğan bazı şeyleri ister istemez yapamıyor. Niye? Çünkü yanında ister istemez işte o Atatürk düşmanlığı kini var ya içinde o CHP'liler yüzünden onu içinde bitiren ya da o zihniyetin işte. İster istemez yanında o insanları tutuyor ve onlar bunu hep yanlışı gösteriyor, yanlış yola sürüklüyor. FETÖ gibi, onun gibi şu anda çok işte yanında başkaları da var. Hep yanlış yola, hep yanlış yaptırıyorlar ona. Babacan gibi, Davutoğlu gibi hep ne yazık ki ona yanlış yola itiyorlar onu. Ama Sinan Oğan gibi birisi olsa orada, Ümit Özdağ gibi biri olsa bu insanları kimse yanlış yola itemez. O yüzden ona kızdım bu. CHP'de kızdım. Nasıl olur ki Atatürk çizgisinden ayrılırsınız? Kılıçdaroğlu gibi birisini hala orada tutarsınız. Muhalefet bir kere muhalefetin önünü kesiyor bu sayede. AK Parti'de dediğim gibi kızdım. Orada da yanlış bir din anlayışı, yanlış bir şey. Atatürk, CHP'lilerin yaptığı hatalar yüzünden Atatürk düşmanlığı, yani bir kere yaptıkları günah İslam'a, dine sığmaz. Allah'ın huzurunda bu konuda hesap bile veremezler. Bunun farkına varmaları lazım. Onlar da o konuda kızarız. Yani hepsine kızdığım bir şey var. O yüzden diyorum ki ben artık biz farkımızı ortaya koymamız lazım. O halde halen hep birlikte topyekun bir yumruk olabilmemiz lazım. AK Partilisi de, CHP'lisi de hepimiz çünkü hatalıyız. Ya hep yani ben şu anda CHP'liyi AK Partili'den bir milim daha hatasız görmüyorum. Onun da hatası en az onun kadar. Hep AK Partililere koyun dedik. Aslında CHP'liler onlardan daha da çok koyulmuş. Onu da geçtim, biz MHP'liler daha da manyakmışız, daha da koymuşuz. Biz MHP'liler çoktan iktidar olmamız gerekirken hala olamıyorsak demek asıl aptallar bizleriz. Biz milliyetçiler, ülkücüler. Yani biz bunu beceremiyorsak ki şu anda önümüz açık aslında hala yapamıyorsak bizden kime niye kızıyoruz ya? En azından Recep Tayyip Erdoğan ve AK Partililer başta kalmaya becerdi. Doğru işler yapmasalardı. Çünkü onların da kafasındaki doğru odu. Yapacak bir şey yok. Onun için artık yok bunlar tarihe geçti falan demeye bırakıp da hepimiz yanlış tarihe geçmeden hepimiz bir birleşmek zorundayız artık. Hem de aramızda bir oturup anlaşmak zorundayız. Gerçekten. Ve daha sonra da inşallah doğru yapalım. Aksi takdirde biz ne Türk dünyasına ne de İslam dünyasına yardım edemeyiz. Ha, bu Filistin konusunda da ilk başta bunlar kendi kendi çözmeleri lazım bu şeyi. Çözemiyorsalar da dediğimiz gibi yaparsalar o zaman çözülür inşallah. Ama bu Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi yani BOP bunun işleyişidir. Bunu da unutmayın. Artık kendimizi kandırmaya bırakalım dediğim gibi Atatürk'le buluşup birleşmedikçe tüm Türk milleti olarak hepimiz kendi hatalarımızı artık diğerinin hatalarını bırakmamız lazım. Onun hatasını görmeyelim. Kendi hatamızı görelim. Herkes kendi kapısının önünü temizlesin. CHP'li kendi yaptığı yanlışları düzeltsin. AK Partilisi kendi hatalarını düzeltsin. MHP'lisi kendi hatalarını düzeltsin. Demokrasiyi hepimiz kendi içimize getirelim. Her yerde bir gençleştirelim artık. Her yerde bir yeni bir biri gelsin başa. Genç biri gelsin başa. Halkın güvendiği ve halkın sesi olalım. Halkı dinleyelim.
Emin olun bu genç Türkiye'de öyle gençler vardır ki yani çok şey değişir. Ki bu kapitalizm çökerken şu anda o yeni sistemi, yeni dünya düzenini kuracak olan da bunlardır. Bundan emin olun. İnşallah sesimiz işitilir. Allah Türk milletinin yardımcısı olsun. Tüm Türk milletine, tüm kardeşlerimize buradan selam olsun. Allah'a emanetsiniz.